Geldiniz Encolar. Nihat hocam, Nihat hocam, aa Rafa Silva, vay be.
Yardımcı olun, çok boş rolüm var.
Nihat hocam nerede abi benim? Bana Nihat hocayı bulun. Nihat hoca nerede? Hocam, Nihat hocam, aha Nihat, Nihat hocam, Nihat hocam bir gelir misiniz?
Ben
Bir sorum olacaktı sizlere. Nihat hocam.
Elektrik direğe girmesi sıkıntı yok Vaponi.
Nihat hocam. Ben oruçluyken altı buçuk litre su içtim. iki kilo et yedim. dört tane çikolata yedim. üç bardak çay içtim. Tam muzlu sütümü içerken oruç olduğum aklıma geldi. Orucum bozulmuş mudur?
Mideni sikeyim öncelikle. Öncelikle mideni sikeyim. Ee, ondan sonra zaten yanlışlıkla diyorsun. Orucun bozulmaz büyük ihtimalle ama zaten senin ölmüş olman lazım onları yedikten sonra. Ya da midesi-
Peki, peki. Arkadaşıma trafo direğe girdi. Orucu bozulmuş mudur?
Kardeşim ona biz bakıyoruz.
Bir girdi.
Evet.
Yok. Ufak kısmı.
Komple girdi.
Girdi ölmüştür zaten. Ya. Gider ayak orucu bozdurdu.
Amına koyayım, ülkenin bütün elektriklerini zaten o sömürmüştür götünden.
Nihat hocam.
İki kişi öldü lan, koşun koşun, iki kişi öldü.
Peki ben dur raporlama, ben cenaze levazımatçısıyım. Ben kaldırırım cenazeyi dur.
Tamam, gelin bakın. Vaponi raporlama ama.
Ya aklına başlayayım senin ya.
Arkadaşlar AVCENSS cenaze levazımatçısı olduğu için hemen gittim reporta bastım. Şey bakmasın diye.
Oğlum, oğlum Sukuzi'yi öldürmüşler lan.
Tek bir şey yok. Gerçek bir erkek infosu veriyorum. Hamza Pelikan. Teşekkürler.
Kanka Sukuzi'yi öldürmüşler lan.
Vay Hamza, biz de yutacak daha kesin.
Hadi
Bir dakika, bir dakika beni bir dinlesenize.
Kanka Sukuzi'yi öldürmüşler, Sukuzi'yi.
Ne konuşuyor kanka, bir dur ya.
Kanka Sukuzi'yi öldürmüşler.
Sukuzi'yi öldürmemişler. Oyundan da çıkmış ama.
Beyler bu arada pompa kep millete pompalıyor, onu asalım lütfen.
Tamam.
Çocuk konuşsun.
Ben inişin oradan geçiyordum, tamam mı?
Ee?
Çıktı kanka.
Fazla bile konuştu.
Ee?
Asın bunu amına koyayım. Fazla konuştu.
Hamza Yasmayan'ın.
Oradan geçiyor.
Hamza Yasmayan'ın.
Midesinde elli kişi vardı.
Geçti kanka. Bak oradan geçen de katil amına.
Arkadaşlar.
Usta zaten iki kişi ölüyordu.
Maç bitmezse- Maç bitmezse Vapo'nun gerçek yıldızını asıyoruz.
Bak iki kişi ölüyordu, iki kişi de yutmuş.
Haberiniz olsun.
Kişi öldürdü zaten.
Ölme lan gerizekalı.
Pepe ölme Pepe. Pepe ölme.
Hatırladın mı lan beni? Hani hocam, hocam,
Dostum oyun oynamaya odaklanamıyoruz ya. Gidelim oyun oynayak birazcık da.
Hocam.
Sorularımıza sonra devam edelim.
hocam, hocam.
Evet.
Benimkini bir kere ağzına alsan orucun bozulur mu?
Sen benimkini ağzına aldıktan sonra belki.
Tamam, ilk önce sen benimkini al, ondan sonra ben seninkini alayım.
Sığmaz ama ağzına sığmaz bak. Öyle değil.
O kadar küçük diyorsun yani.
elli tane karının altında her gün elli tane karı alıyor.
Diyorsun diyorsun.
Haberin
Hocam peki Dinayet İşleri Başkanı neden tablete bakarak duayı okuyor? Bu Dinayet İşleri Başkanı bilmiyor mu okumayı?
Almışım kendime bir cami açarım.
Başkanım bir şey sorabilir miyim? Hocam.
Daha da haberiniz olsun.
Hocam peki sen de mi dinayete bağlısın? Dinayete sen de mi bağlısın?
Evet, evet hocam, evet.
Diyanet değil, Diyanet diyeceksiniz.
Allah Allah
Ben
Sen de mi dinayete bağlısın hocam?
versin hocam. Evet.
ne basın lan?
Hocam bir şey sorabilir miyim ben?
Sen soramazsın. Sen soramazsın.
Sen soramazsın.
Niye?
Avcı gelsene, gelsene kilo araya gel.
Geldim.
Vaponi'yi mıhlamıştır. Biz üç kişiydik zaten. Bu ikisinden biri. Hmm, neyse Vaponi'yi de sikmişler, iyi olmuş.
Konuşabilir miyim?
Beyler bence bence
Konuşayım mı?
Nihat Hatipoğlu yine sessiz oynuyor.
Pompake.
Kesin budur ha.
bence Mahir'i asalım.
Pompake yazsın.
Bence Mahir'i asalım. Bence Mahir.
Evet Pompake yazsa.
Niye Mahir atıyoruz? Info yok, bir şey yok.
Bilmiyorum.
Bence Mahir.
Oğlum ikimizdiniz amına koyayım, biz üçümüzdük zaten.
Abi satıyorum.
Mahir'e abi.
Bana soru soruyor
Mahir'e
Bence Mahir
hala.
ver.
abi. Mahir'e ver abi.
Ne alakası var?
Mahir'i asmayan Türk.
Ya Pompake ya Mahir.
Ben söyle aslında.
Mahir'e ver.
Mahir'e
Ben
Oğlum tamam
vermeyen Türk.
Vaponi'de takılıyordum Hatipoğlu.
tamam yeter. Yeter yeter tamam.
Hoca konuşabilir mi?
Vaponi nerede?
Ben neyim size söyleyeyim.
Konuşayım mı?
İntikamcıyım.
Vaponi'yi siktiniz
Bunu size şey
Mahir'e vermeyen
siktiniz.
yapabilirim.
yuvarlak yuvarlak. Mahir'e vermeyen yuvarlak.
Mahir'e veriyorum abi.
Ben intikamcıyım oğlum.
Mahir'i verin, Mahir atsın.
Mahir'e vermeyen
İntikamcıyım
Ben yarra
yuvarlak.
diyorsun.
oğlum.
Nihat'a ver.
Kimsiniz? Haritada kimse kalmamış amına koyayım hala
Kanka Mahir'e ver Mahir'e.
Mahir'e
intikamcıyım diyor.
Nihat'a
Mahir'e ver.
vermeyen yuvarlak abi.
verin abi.
Mahir.
Haritayı temizlemişsin.
<laughs>
İntikamcıyım diye diye. Lan bana niye veriyorsun?
Mahir gözü.
Bir tane katil var ha.
İntikamcıydım ama neyse.
<laughs>
Pompeke'yi verin.
Kazanmayı hak etmiyorsunuz.
Pompeke'ye verin. Değilse
Zile bas.
Mahir'e vermeyen yuvarlak bu arada.
Pompeke'yi atın ha.
Ne alakası var oğlum?
Zile bas.
Ağlama.
Tek sen kaldın oğlum. Pompake.
O ben seni pompalayacağım kardeş.
O değilse onu asıyoruz. Öyle mantık mı var ama?
Ağlama. Ağlama.
Git bas ile.
Basacağım. Basacağım. Kanka bir anda bizim eleman asmak yok mu daha yeni üçüncü yanımıza geldi ya. Onu asmamız yok mu?
Hayır.
Bas baba zile bas zile bas. Nihat bak diyor.
Pompake yaz.
Kanka Pepe'yi asıyoruz. Pepe katil, hain, şerefsiz. Oruç tutmuyormuş. Cünüp kendisi. Asalım Pepe'yi.
Ulan at yarra Kanadalıyım dedim ya ben sana.
Yalan söylüyor, Kanadalı benim.
At yarra.
Konuşabilir miyim?
Yalan söylüyor, Kanadalı benim.
Konuşabilir miyim?
E, keyfiniz bilir kral.
Al ses, al ses.
At yarra. Kanadalı.
He.
Atyarra. E, Pepe, evet Pepe'yi alsak. Eğer Pepe değilse zaten Pompeke kalıyor. Pompeke'ye de pompalayak.
Pepe!
Kanka bak bir dakika asmayın.
Pepe!
Kanka maç sonu görüşürüz ama Kanadalıyım haberiniz olsun. Arkadaş Kanadalı
Hayır
Pepe!
değil.
Pompeke. Pepe ölme, Pepe ölme.
Pepe çok üzülüyor.
Pompeke'ye bas. Al ses.
Tamam
Oyunu
Pepe!
pompa
uzatmanın anlamı yok.
Pepe çok üzülüyor.
At Atyarra.
Akses ama.
Oyunu uzatmanın amacı yok.
Kimse ona inanmadı.
Artık pompa.
Pompeke'ye at ya.
Kimse ona inanmadı. Oğlum.
Ya oğlum Pompeke'ye atın ya.
Ya niye Pepe'ye vermiyorsunuz ki kanka?
Aa yarrağı yediler ikisi.
Tamam.
Pompeke pompalayacak şimdi bunu.
<laughs>
<laughs> Dikerim onu rahatta kalın.
Hadi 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 bas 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 bas. Hadi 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 koş koş koş. Selamun aleyküm.
Pompaladınız mı lan birbirinizi?
Ben tattı, ben tattı, ben tattı.
Bakacak. Gitme kan kanka, bak hele bak hele bak hele. Bak hele. Bence bence bu Pepe var ya, ne biliyor musun? Bence Pepe Pelikan yedi onu. Bence Pepe Pelikan yedi onu.
Pelikan'ı attık oğlum, pelikan atıldı.
Asma Aa.
Amına koyayım işte kaç kaç pompa ke ha mokoko yapacak sana. Amına
Kesti mi? Dur aç aç çevir. Çevir şunu çevir.
Amına koyayım.
Şunu çevir.
Pepe'ye atak birader, ortak karar olsun bak.
Çevir. Şunu çevir. Kanka Pepe gözümün önünde kesti, Pepe'ye veriyoruz. Pepe'ye veriyoruz. Pepe son demek istediğim bir şey var mı?
Lan hastanede bekliyorum amını. Yok yok.
Pepe amına ben satmazsın ya.
Hocama sen sen benim hocama nasıl kıydın?
<laughs> Avcı.
Sen benim hocama nasıl kıydın?
<laughs> Ya katil olsan neyse. E, ben de kendime
Pepe'ye verip
Neyse.
veriyorum.
Pepe'ye vermeyen yuvarlak bu arada. Pepe'ye vermeyen yuvarlak.
Evet.
Pepe!
<laughs> Tamam kendim, tamam kendime vereceğim.
Pepe!
Sus.
Lanet olası Pepe!
Anlıyorum ben seni.
Pepe'ye vermeyen yuvarlak. Pepe kendine veriyor yoksa
Olan
E, tamam.
yuvarlaksın.
Samsun ne oldu amına koyayım?
Ağlama, ağlama,
Neyse.
O benim, o benim bokumu yesin, boş ver onu.
ağlama. Ben senin... Ya şimdi beni konuşturacağım. Verdim ben Pepe'ye.
Ben de verdim kendime.
Pepeciğim görüşürüz. <laughs> Pompake. Görüşürüz bebeğim. <laughs> Gencolar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.